Yapılarına göre birleşiklik. Demin neyi görmüştük? Birleşik ismi. Bakınız. Yapılarına göre birleşiklikte birleşik ismi görmüştük. Bu hangi başlık altındaydı? Bu da efendim birleşik isimler, birleşik sözcükler başlığı altındaydı. Neye göre? Oluşumlarına göreydi efendim. Şimdi yapılarına göre birleşiklikte birleşik fiile bir bakalım. Yardımcı eylemle kurulanlar demiş. Yardımcı eylemle kurulanlar. Bu şudur. Etmek, olmak, eylemek, kılmaktır başlıcaları. Bunlarla kurulur yardımcı eylemler. Şöyle olur. Bir ad yani isime artı bunlar gelir. Bunlar geldiği zaman ne olur? Bu yardımcı eylemle kurulmuş birleşik fiildir. Ama her yardımcı eylemle kurulan birleşik fiil bitişik yazılmaz. Yani birleşiklik ayrı, bitişiklik ayrıdır. Ben dedim ki namaz kılındı. Şimdi namaz ve kılmak. Bu bitişik yazılmaz. Niye efendi? Çünkü bitişik yazılması için bir ses olayı olacak. Bir fonetik hadise olacak. Ses olayı olacak. Ne olacak? Bir ünlü düşebilir. Ünlü düşmesi olabilir. Ya da ünsüz türemesi olabilir. Eğer bunlar olursa bitişik yazılır. Ben şimdi namaz kılmak dediğimde herhangi bir şey düşmedi. Telaffuzda da düşmedi. Yazımda da düşmedi. İmlada yok. Peki şunu yaparsam. Ya da dur önce bilindik örnekleri vereyim. Adam oldu. Beni perişan eyledin. Beni perişan eyledin. Allah'ından bulasın. Zebun kıldın İslam alemini. Zebun kılmak. Ne demek? Yani yine perişan etmek anlamı var. Seni terk ediyorum. Terk etmek. Terkmek diye bir şey yok. İsim. Bakın isimlere ne gelmiş? İsimlere yardımcı eylemler gelmiş. Etmek, olmak, kılmak, eylemek. Bunlar geldiği zaman bunlar artık birleşik eylemler grubunda yardımcı eylemle kurulan Birleşik kelimelere girer. Peki hadi gelin ünlüleri düşürelim. Sabır ettim. Sabır ettim. Ne olur? Sabrettim. Ünlü düşmesine gönderme. Sabrettim. Dedim ki ben bu konuda herkese hüküm ederim. Hüküm ederim. Hüküm edemezsin. Hükmedersin. Hükmederim. Ne oldu ü? Bakınız düştü. Ya da bir fikir adamı olmak, fikir olmak. Ya bu zayıf kalır ama zikretmek olur. Zikir etmek ne olur? Zikretmek. Niye bitişti? Çünkü bakın buradan i düştü. Türemesi nasıl olur? Şöyle. His, his. Ben bu konuda kendimi yalnız hissediyorum. Yalnız kalmış hissediyorum. His artı etmek. His etmek olur mu? Olmaz. Ne olur bu? Hissetmek olur. Sen kendini ne zannediyorsun? Zan ediyorsun. Zan ediyorsun. Ne olur? Zannediyorsun. Bakın S türedi, S türedi. Zannediyorsun. Gelelim anlamca kalıplaşmışa. Anlamca kalıplaşmışta aklınıza tek bir şey gelsin. M. Cazlar. Niye? Bak şimdi efendi. Söz tutmak. Göz atmak. Göz vermek. Yani nazar değdirmek anlamında Anadolu'da kullanılır. Gözden çıkarmak. El açmak, muhtaç olmak anlamında. Bakın artık yani şu anlam değil, değil mi? Yani birine illa gidip böyle el açmanız gerekmiyor. Bir şey istediğiniz zaman da el açmış, muhtaç olmuş oluyorsunuz. El açmak. Laf atmak. Ne yapıyorsun? Lafı alıp şöyle kıvırıp atıyor musun? Hayır. Yani burada laf atmak ne demek? Sözlü taciz manasına geliyor. Peki. Başka ne söyleyebiliriz? Nasihat vermek. Nasihat vermek. Gözünü kan bürümek. Gözünü kan bürümek. Ya da İnsan yerine koymak. Seni insan yerine koydum. Deyimdir. Ya da etekleri zil çalmak. Etekleri zil çalmak. Bunların hepsi nedir? Bunların hepsi mecazdır. Mecazdır. Ve mecaz olan bir şey artık anlamca kalıplaşmıştır. Birleşik fiiller grubundadır. Soruyu nasıl sorar? Hangisi diğerlerine göre anlamca efendim farklıdır? Ne yapar? Hepsini yardımcı eylemle verir. Bir tanesini anlamca kalıplaşmış verir. Böylelikle sizi yanıltmaya çalışır. Peki bunun ehemmiyetine bakın. Bunu bilmediğiniz zaman inanır mısınız? Cümlenin öğelerini yapamıyorsunuz. Ben diyorum ki Ahmet bu kitabı gözden çıkardı. Ben adama diyorum ki bunu öğelerine ayır diyorum. Öyle yapıyor. Pişkin pişkin. Ayırayım hocam kolay. Ha, ben ne ki? Çıkardı. Yüklem. E diyorum. Kim? Ahmet. Özne. Neyi? Bu kitabı. Nesne. Peki bu ne? Nereden? Dolaylı tümleç. Gözden. Diyorum ki hasta herif. Senin mantığına göre Ahmet bu kitabı gözünden tutuyor, çekiyor, çıkarıyor. Yer tümleci yani yer tamlacı. Öyle mi? Böyle bir düşünüyor. O zaman burada farklı bir şey var yavrucuğum. Böyle ayıramazsın. Bunu gözden çıkardı diye ayırırsın. Çünkü bu artık mecazdır. Gözden bir şey çıkmıyor ki. Yani bunu artık hibe etmek, önemsememek anlamına geliyor. Bunu artık gözden çıkarmak demek, hibe etmek, yok olup gitmesine razı olduğunu gösterir. Yüklemi buradan alacaksın. Ahmet'e özne dedim, doğru. Bu kitabı nesne ama yüklemi bu şekilde alacaksın. Eğer bu konuları bilmezseniz yapamazsınız. Eksik kalır. Geldik kurallı birleşik eylemlere. Kurallı birleşik eylemler. Bakınız. Bunu kurallı yapan ne şu? Bir fiil var. Fiil. Okumak fiili. Ben buna diyorum ki bir fiil daha getireyim yanına. Bir fiil daha getireyim. Ama bu fiil belli bir kurala tabi. Yani şunlara. Bunların dışında bir şey gelemiyor. Bunlar tasvir bildiriyor. Tasvir. Diyorum ki sen bunu okuya dur. Ben geliyorum. Ne yapıyor? Yani sen bunu sürdür. Sen gide dur. Ben yetişirim. Bu böyle günümüze kadar süre gelmiş. E gelmek. Bakın e gelmek. E durmak.
Sen otura kal. Sen otura kal. Ben gidip bulaşıkları yıkarım. Yani sen bu eylemi sürdür, süreklilik anlamında. Bakın kurallı birleşik fiil. Bunun olumsuzu nasıl yapılır? Onu göstereyim. Süre gelmedi mesela. Süre gelmedi. Olumsuzu yine MMA ile yapılır. Hepsinin yapılır mı? Yok. Hepsinin değil, bir kısmının. Yani MMA'yı getirdiğiniz yere bakın. Demek ki olumsuzluğu yapılır. Tezlik, i vermek. Dedim ki şu bakkala gidiver. Yani hemen bir an önce git manasında, öyle değil mi? Doğru. Tezlik bildiriyor. Ben bunun başına eğer hemen git dersem, hemen şu bakkala gidiver, anlatım bozukluğu olur. Gidivermek zaten bunu bünyesinde barındırıyor. Gereksiz kelime kullandığım için bozuk bir anlam olur. Gidivermek zaten bir şeyin çabuk yapılmasını gösterir.